Hanımlar beyler, videoya hoş geldiniz. Bugün böyle evde kaldığımız şu günlerde muhtemelen hepimizin evinde en çok bulunan malzemeden harika bir akşam yemeği yapacağız. Bugün makarna kullanacağız. Ürünümüz makarna olacak. Ama, ama bu makarnayı öyle haşlayıp normal yağda çevirip tabağa koymayacağız. Fırını kullanacağız. Harika beşamel soslu ıslak ıslak böyle üstünde çıtır kaşar peynirleri olan bir fırında makarna yapacağız. Şimdi ilk olarak burada beş yüz gram kadar fırın makarnamdan var. Bunu direkt böyle kaynar suyun içine atıyorum. Bunu böyle attım. Bu böyle yavaş yavaş piştikçe böyle yavaş yavaş suyun içine doğru gidecek zaten. Arada da böyle hafif hafif elinizi kullanabilirsiniz. Şimdi bu yaklaşık sekiz dokuz dakikada pişecek. Biz de bunu pişerken aynı anda beşamel sosunu yapacağız. Beşamel sosu için de şöyle orta boy bir tencereye alıyorum. Şöyle altını açtım bunun da. Şimdi burada üç yemek kaşığı tereyağım var. üç yemek kaşığı da unum var. İlk olarak tereyağını eritmekle başlıyorum işe. Ya fırında makarna benim çok sevdiğim makarna türlerinden biri. Böyle aklıma hep çocukluğum geliyor. O zamanlar ben daha çocukken annemin yaptığı makarnalar geliyor. Bütün aile toplanıp makarnayı yerdik falan. Benim için özel olan makarnalardan biri. Ben de bugün size harika bir fırında makarna tarifi vereceğim. Şimdi yağ burada ufak ufak erimeye devam ediyor. Bekleyeceğiz. Tereyağımız eridi. Tereyağı eridikten sonra üç yemek kaşığı unu bunun içine atıp üç yemek kaşığı unu, unun kokusu iyice çıkana kadar kavuruyoruz. Burada dört yüz mililitre süt var. Bu dört yüz mililitre sütü böyle içine ilave ediyoruz. Şimdi burada makarnamız kaynıyor. Burada beşamel sosumuzu da ufak ufak hazırlıyoruz. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Karantina nasıl gidiyor? İyisinizdir inşallah. Aşağıya yorumlara yazarsınız. Orada bir konuşalım bakalım. Derdi sıkıntısı olan var mı? Benden istediğiniz tarifler, yapmak istediğiniz, görmek istediğiniz, denemek istediğiniz şeyler olursa bana Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Instagram hesabımın linkini hem aşağıya koyacağım hem de şuradan bir yere koyarım. Görmüş olursunuz. Ya muhtemelen bu videodan önce de güzel bir tulumba tatlısı videosu yayınlamış olacağım. İnşallah onu da izleyip yorum atmış olursunuz. Yani bu o videoyu izlemeden bu videoyu izlemezsiniz diye düşünüyorum. Siz değerli takipçilerim.
Göstereyim. Beşamelimiz istediğimiz kıvama gelmeye başladı. Şimdi bu noktada içine bir tatlı kaşığı tuzunu attık. Sonra şöyle takribi bir yem, bir tatlı kaşığı da karabiber. Ve bence beşamelin olmazsa olmazı muskat rendesi. Şöyle bir çeyrek muskatı da rendeledik. Biraz karıştırıyoruz. Zaten şu koku, yani koku size zaten güzel olacağını söylüyor. Yani bunun, bu işlemleri yaptıktan sonra şu yemeğin kötü olma gibi bir ihtimali yok. Şimdi beşamelimiz tamam. Bunu kenara aldık. Makarnamız da gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu bir süzelim. Şöyle süzgeci çıkardık. Makarnayı süzdük. Böyle büyük bir tencerenin içine aldık. Sonra bu yaptığımız beşamel sosun hepsini makarnanın içine ilave ediyoruz. Bu yaptığımız güzel sosun hiçbir miktarının ziyan olmasını istemeyiz. Sonra böyle bunun içinde bunu iyice karıştırıyoruz. Bunu böyle iyice birbirine yedirdik. Şimdi böyle bir borcama alıyoruz. Oo. Şov var burada, şov şov. Bu makarnanın zirvesi. Yerleştirdik. Borcama yaydık böyle. Şimdi bunun üstüne şöyle güzel güzel kaşarlarımızı koyuyoruz. Kaşarları yerleştirdik. Şimdi bunu yüz seksen derecelik fırına bu kaşarlar güzel bir renk alıp kızarana kadar pişiriyoruz. Yani o tamam, zaten makarna piştiği için yani öyle belli bir dakikası yok. Sadece kaşarlar böyle güzel bir renk alsın, çıtır çıtır kıpkırmızı olsun. Sonra tadıma geçelim. İşte geldik şimdi benim en sevdiğim kısma. Şöyle üstünü bir göstereyim size. Nasıl kızardığını, çıtır çıtır olduğunu. Şimdi ben geçen başka bir tarif için bir domates sosu yapmıştım. Biraz artmıştı. Onu şöyle üstüne gezdireceğim. Bu domates sosun tarifini de açıklamalar kısmına bırakırım. Benim favori domates soslarımdandır. Bunu şöyle atalım. Ve şöyle güzelce bir dilim alıp tadına bakalım.
Ben bunu yemeye devam edeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün detayları açıklamalar kısmında yazıyor ve oradaki linkten beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, özellikle tarifi denemeyi unutmayın. Beni izlemeye devam edin, takipte kalın.